Mutlu Son gençleri mutlu etmeye, hayallerine kavuşturmaya geliyor. Üniversite öğrencileri ekran başına. Artık öğrenci evi bu kadar olur işte gibi bahaneleriniz kalmayacak. Mimarlarımız evlerinizi hem eğlenebileceğiniz hem de öğrenebileceğiniz mekanlar haline getirecek. Size kalansa sadece kendinize bir günlüğüne kalacak bir yer bulmak ve sonrasında öğrencilik günlerinizde yeni evinizin tadını çıkarmak, yenilenmeye hazır olun.
Mutlu Son'dan herkese merhaba. Bu hafta ve bundan sonraki her hafta bir öğrencimizin hayalini gerçekleştireceğiz. Genç mimarlarımızın sihirli dokunuşlarıyla onlara çok güzel bir çalışma alanı hazırlayacağız.
Bu haftamızın talihli öğrencisi Sultan Sezgin, üniversite bir günlüğüne kalacak bir yer bulmak ve sonrasında öğrencilik günlerinizde yeni evinizin tadını çıkarmak, yenilenmeye hazır olun.
Mutlu Son'dan herkese merhaba. Bu hafta ve bundan sonraki her hafta bir öğrencimizin hayalini gerçekleştireceğiz. Genç mimarlarımızın sihirli dokunuşlarıyla onlara çok güzel bir çalışma alanı hazırlayacağız.
Bu haftamızın talihli öğrencisi Sultan Sezgin, üniversite hayallerinin peşinden İstanbul'a gelen Sultan, İstanbul Gelişim Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisi. Kitapların eşsiz dünyasında yolculuğa çıkmayı çok seven Sultan, tarih bölümü öğrencisi. Kardeşiyle Bağcılar'da mütevazi bir evde yaşıyor. Hayallerini ve edebiyat tutkusunuysa böyle anlatıyor.
Hayallerimden biriydi bu. İşte kitap dolu, rahat, sakin, dingin, kitap okuyabileceğim böyle huzurlu bir ortam olması. Hayalim de istediğim bölümle perçinlenmiş oldu. Bunun için de işte önce fakülteyi kazandım. Şimdi öğrenciyim, okuyorum. Eksik olan tek şey ve hayalim olan şey dingin, huzurlu, sakin bir odamın olması.
Sultan'a hayallerinin çalışma alanını yaratmak için çok sabırsızlanıyoruz. Mimarlarımız eve doğru yola koyulmuş olmalı. Biz de vakit kaybetmeden Sultan'ı alıp hem evine son bir kez bakıp veda etmesi hem de yerinde duramayan mimarlarımızla tanışması için Bağcılar'a doğru yola çıkıyoruz.
O da ne, yakışıklı mimarlarımız ufukta gözüktü. Kendileri Bağcılar sokaklarına arz endam etmişler bile. Çalımlı çalımlı yürüyorlar, yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisi diyorlar adeta. Peki artık her hafta çalışma arkadaşı olacağınız çılgın mimarlarımızı yakından tanıyalım mı? Gökhan Çarıkçıoğlu. Mimarımız Gökhan genç yaşında diplomasını almış pozitif bir kişilik. Hayatta hiçbir şeye acelesi olmayan mimarımız her zaman aman geç olsun da güç olmasın derdinde. Kendisi mimar olsa da içine adeta Laz müteahhit kaçmış. Çılgın tasarımlardan ziyade uygun bütçeli, kaliteli ve kullanışlı formları sever, rahattır. Hem de fazlasıyla rahat ve tam bir mantık adamı. Mantığının kabul etmediği hiçbir şeyi Gökhan mimarımıza yaptıramazsınız, bizden söylemesi. Ve karşı tarafta mimarımız Canay Yılmaz. O bir spor tutkunu, o bir düzenli yaşam hastası, o bir sağlıklı yaşam idolü. Mimarımız Canay, Gökhan Bey'in aksine düzenli ve fazlasıyla enerjik. Her konuda fazla titiz davranan Canay Bey, bu tavırlarıyla bazen Gökhan mimarımızı çileden çıkartabiliyor. Hareketli ve enerjik halleri tasarımlarına da yansıyor Canay Bey'in. Mantığını bir kenara bırakıp kalbini dinleyen ve hayalindeki tasarımların peşinden giden mimarımızın en kötü huyuysa bazen işler hayallerindeki gibi gitmediği zaman hata yaptığını bir türlü kabul etmemesi. Evet, mimarlarımız duymasınlar arkasından bu söylediklerimizi. İlk günden dış sese düşman olmasınlar. Havalı mimarlarımız her şeyden habersiz evin kapısına ulaşmış bile. Hadi bakalım mimarlarımız için Sultan'la tanışma vakti.
Geldi galiba. Çalalım. Merhaba Sultan. Ne haber?
Hoş geldiniz Gökhan Bey. Sağ olun. Hoş geldin Caner Bey.
Sevinci yüzünden okunuyor Sultan'ın. Mimarlarımızı kapıda tüm mutluluğuyla karşılıyor.
Mimarlarımız salona doğru geçiyorlar. Bir yandan evin durumunu incelerken bir yandan da Sultan'ı tanımaya çalışıyorlar. Çünkü önemli olan Sultan'ın mutlu olması. Gökhan Bey hemen kendi öğrencilik günlerine dalıyor. Hey gidi günler hey.
Evet Sultan gel bakalım. Oturdum böyle.
Evet.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bir edebiyat öğrencisinin evindeyiz Canay.
Evet.
Evet.
Edebiyat öğrencisi evindeymiş gibi davran lütfen. Bize birazcık ters bu biliyorsun. Biz biraz daha dağınız mimarlık öğrencileri. <laughs> Tabii bizim bayağı bir geçti o mevzular.
Yapma Gökhan, o kadar da yaşlı değilsiniz. Eve ilk bakışta Sultan'ın kitaplarının dağınıklığı mimarlarımızın dikkatinden kaçmıyor.
Edebiyat öğrencisinin kitaplarını görüyorum burada ama hep ortalıkta kitaplar.
Evet. Ya malum gördüğünüz üzere istifleyeceğim bir hani düzenli bir kitaplığım olmadığı için ben de işte kullandığım her şeyin üzerine dizebildiğim kadar.
Nerede çalışıyorsun?
Ya işte sehpanın üzerinde çalışma masam olmadı.
Attım attım koydum. Ben şimdi Sultan'ın nerede çalıştığını söyleyeyim sana. Ben şimdi düşünüyorum. Sultan geçmiş. Burada yatıyor abi üçlü koltukta bildiğin. Şöyle ayaklar orada tavana kalkmış şekilde böyle kitap okuyor. Mu.
<laughs> Ya aslında benzeri, hani benzeri çünkü sizin tabii böyle büyük çizim masalarınız vesaire oluyor.
Bu mudur pozisyon?
Bizde öyle bir imkan yok.
<laughs> Çalışma masası şart.
<laughs> Ama evet, çalışma masam yok. Dediğiniz gibi işte koltukta oturuyorum. Sehpayı kullanıyorum bir şey yazıp çizeceğim zaman.
Televizyon da yok.
O şekilde. Evet, televizyon da yok.
İzlemiyor musun? Tercih mi ediyorsun?
Televizyon.
Yani aslında işte öğrencilik imkansızlıklarından dolayı.
Masasını kitaplık yapmış.
İşte daha sonra böyle buraların üzerine falan koyuyorum kitaplarımı, dosyalarımı, notlar.
<laughs> Güzel.
Oranın içi kitap dolu, koltuğun altı kitap dolu hatta.
Orada da kitap.
Evet evet, kitap dolu her yer.
Sultan için gitme vakti geldi.
Canay.
Tamam.
Buna süper bir tasarım istiyorum senden. Sultan'ı patlatalım.
Evet.
Geldiğinde buraya girdi mi? İnanamazsın. Sen git gez. Biz geri kalanı halledelim.
<laughs> Peki o zaman.
Hadi bay bay.
Kolay gelsin size.
Sağ ol.
Ben gidiyorum.
Ve vakit kaybetmeden mimarlarımız planlarına başlıyor.
Ne yapıyoruz Gökhan?
Abi bence tamamen boşaltıyoruz.
Hı?
Abi burada neler yapabiliriz? Bir kütüphanemiz lazım.
Kütüphane şart. Televizyon.
Televizyon içine aydınlatma, çalışma masası, tekli bir Chester koltuğumuz olacak.
Hı hı. Çalışma masası.
Rahat çalışsın. Arkasında bir aydınlatma olsun.
Giriş burada.
Sultan'ın öğrenci evi kasvetli bir havaya sahip. Çok eskiden kalma yer döşemeleri ve eski koltuklar evin havasını iyice ağırlaştırmış. Kitapları için bir saklama alanı olmaması da evin dağınık görüntüsünü iyice artırmış.
Abi gidelim ofise.
Sadece... Ha? Hı.
Bir çalışalım. Bakalım neler çıkacak.
Hadi bakalım.
Hadi.
Mimarlarımız hemen çalışma ofislerine geçiyor. Kafa kafaya verip başlıyorlar tasarladıklarını kağıda dökmeye.
İş dağılımı yapalım abi.
İş dağılımını yapalım.
Tamam. Şimdi kütüphane, tekli koltuklar, tabureler yani, aydınlatmalar ve bazı ufak tefek ürünler bende.
Ben de koltukları alıyorum.
Tamam.
Elektriğini, sıvasını, boyasını, parkesini, ince işlerini tamamını ben aldım.
İnce işleri.
Öyle boyayla sıvayla kurtulamazsın Gökhan. Tuttu yine müteahhitliğin.
Sen de git kütüphaneyi nasıl yapacaksın bak bakalım.
Okey. Tekli koltuk.
Tekli koltuğu hallederim ben.
Orta sehpa.
Orta sehpa sende. Sende. Ayarlayamayız. Yok bulamayız bu saatten sonra alamayız.
Orta sehpa konusu panik ediyor birden Gökhan'ı. Acaba bu işten nasıl yırtabilirim onu düşünüyor.
Koltuğu yaptırdığın veya aldığın yerden çözer.
Abi bak orta sehpa şart mı? Bir dakika şaka bir yana orta sehpa şart mı?
Şart tabii.
Zaten sen buraya...
Oturacak, kitap okuyacak, ayaklarını uzatacak.
Ama bak sen buraya ne verdin abi mesafe? Şu mesafe ne?
Gökhan Canay'ı ikna etmeye çalışırken Sultan da kendisine kalacak bir yer bulmak üzere okulun yolunu tuttu. En sevdiği yer olan kütüphanede zaman geçirerek vakit dolduruyor.